Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Burak.
Ben İbrahim.
Ben Ali Eren. Videoları çekecekler.
Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda Siren Kafa ile ormanda buluşacağız. Siren Kafa Serdar'a bir konum atmış. Moruk sana konum attı mı gerçekten?
Evet. Attı attı.
Sen iyi misin? Kendin iyi misin?
Nerede konum?
İyiyim iyiyim attı.
Bir dakika. Yakın mı şimdi buraya?
Kendine.
Siren Kafa'nın bize attığı konumun önündeyiz.
Evet.
Siren Kafa konumu nereye atmıştı lan?
Şimdi yanına gideceğiz.
Şu
Arka tarafa değil mi?
Şu orman tarafına, orman orman.
ilerideydi galiba. Şu orman tarafında arkadaşlar, arka tarafta.
Evet.
Göster orayı kameraman.
Dur bir dakika, bir dakika.
O tarafmış moruk.
Evet arkadaşlar, bu video sizlerden ekip arkadaşlarımın uğruna beş yüz like.
Gel gel. Tamı tamına beş yüz like bekliyoruz. Eğer ki beş yüz like gelirse çok mutlu oluruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar
Herkes like atsın, beş yüz like gelir yani.
beş yüz like bence de gelir.
Kesin gelir bence. O zaman sazı beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi konuma doğru gidiyoruz.
Aynen. Hep birlikte hazırlandık. Cümbür cemaat gidiyoruz.
Evet.
Şu anda altı kişiyiz arkadaşlar.
Eğer siren kafa önümüze çıkarsa var ya, onu öldüreceğiz.
Vallahi ya. Bak bak Serdar, şu kısmı gördün mü?
Evet evet gördüm abi. Ya gitmesek mi ya?
Gel gel, tamam tamam gel. Arkadaşlar şu anda Siren Kafa'nın attığı konuma gidiyoruz. Bizimkiler orada bekliyor üç kişi.
Evet arkadaşlar.
Biz de üç kişi gidiyoruz. Onlar buradaki yolu kolaçan edecekler.
Abi ya.
Biz Serdar'la gidiyoruz.
Bende var lan.
Ha sen de mi varsın kanka?
Aa, diken var lan, dikkat et abi.
İbo da varmış. O da önümüzde işte yürüyor. Ve Siren Kafa'nın attığı konum hemen şu ileride. Ama bak Ali de geliyor. Ali herhalde bekleyeceğine pişman oldu.
Cengaver geliyor.
Bu arada gittiğimiz yerler Serdar çok şey ya.
Çok sakat ya.
Diken var ha, dikkat edin.
Değil mi Serdar?
Abi biz buradan nasıl yürüyeceğiz bak.
Şuraya baksana. Oğlum bir dakika. Keşke şort giymeseydik lan. Aa benim telefonum çalıyor.
Terlikle geldim diyorum, şort giyiyor abi.
Benim telefonum çalıyor. Tuna arıyor. Sen niye beni arıyorsun ya? Kanka Siren Kafa eskiden burada barınak kurmuş galiba.
Evet evet, barınak kurmuş buraya.
Şuna baksana.
Baksana şunun altında yatıyor.
Oğlum bu ne lan?
Oha.
Hadi gidelim.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Ekip beni takip edin.
İbo önderlik ediyor.
Aynen.
Yolu o biliyor çünkü konumu tam onun telefonundan.
Bak araba var orada, araba gördün mü?
Oğlum var ya. Hani lan?
Araba araba var.
Ananı satayım.
İleride araba var. Araba var.
Kanka şu arkandaki şu beyaz şey köpek sandım.
Abi tam şu karşıda bir araba var. Arkadaşlar o araba kimin?
Abi.
Yan kafa gelmiş.
Oğlum yuh.
Bizi gözetliyor.
Neyse gidelim ya, biraz daha gidelim.
Abi ne yapacağız?
Oğlum bu arada ayaklarınız kaşınıyor mu beyler?
Çok fena kaç.
Arkadaşlar ayağımızda şort var, bakın geçtiğimiz yerlere bakar mısınız? Her yerim şu an kaşınıyor.
Sonra denize gidelim arkadaşlar. Deniz.
Aynen bir denize gideceğiz arkadaşlar. Denizde serinleyeceğiz. Şu anda yazdığımız denizin karşısında hemen. Oğlum kaç ya. Serdar benim ayaklarım çok kaşınıyor.
Abi ya. Aa diken var.
Serdar. Oha dik dikkat edin dikene.
Aa çok fena dikenler var abi, dikkat et.
Oğlum her yer diken. Bakın arkadaşlar şunlar zehirli diken.
Araba ileride, araba araba.
Oğlum var ya böcek çıkacak diye çok korkuyorum ya, yılan falan.
Kaçın ya. Harbi ya. Biz nasıl hiç böcek görmedik? Arkadaşlar bak.
Bak araba orada.
Bir dakika oğlum burada olması gerekiyor. Tam tam burada olması gerekiyor.
Nerede?
Çeksene, burada saklanıyor olabilir. Çok, çok rahat saklanır burada.
Hani bakayım mı?
Baksana şuraya, sağlıkların altına girer.
Oha.
Oha. Abi şu, şu an geldiğimiz yere bakar mısınız arkadaşlar?
Bak böyle yattı zaten kayboldu.
Bu bir tane izlediğim film vardı, ona benziyor. Hani neydi?
Evet izlemiştik beraber.
Uzun bitkiler arasında mı?
Evet evet, uzun bitkiler arasında.
In the Tall Grass diye bir film vardı arkadaşlar. Bu bitkiler insan boyunda, buraya giren bir daha çıkamıyor.
Oha.
Beyler bu da galiba öyle ha.
Bak şuraya bak, şuraya bak.
Kanka çok uzun bitkiler.
Abi.
Hayır düşeceksin şimdi, gel biraz. Düşeceksin bak, kurtaramayız seni Serdar.
Oha. Serdar mal mısın?
Abi.
Bak
Serdar gel buraya
Abi
kurtaramayacağız seni.
Serdar.
diyorum abi.
Gel şuraya.
Abi
Lan Serdar.
Serdar gel buraya Serdar.
abi.
Şşş.
Serdar.
Oha bu arada bitkiler var ya iki üç metre var ha.
Ah ah abi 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 yardım edin.
Serdar, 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 Serdar.
Ali yardım edin.
Hayır Serdar tutun Serdar'ı.
Ali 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 yardım.
Abi, abi Serdar iyi misin?
Geri zekalı oğlum, dikkat et diyorum
Abi
Serdar iyi misin?
Abi düşüyordum.
sana kaç defa ya.
Serdar beni öldürecek.
Gerizekalı mısın oğlum?
Oğlum gidiyordu lan çocuk.
Kalbim var ya.
Oğlum ya.
Abi.
Ne yapacağız?
Ha bence buradan ileri gitmeyelim çünkü burada kayboluruz biz çok rahat.
Abi nerede bu?
Ben nereden bileyim moruk ya?
Kanka şurası çok karanlık ha.
Geleceğini söylemişti.
Şurası çok sıkıntı ya.
Ya abi bana da geleceğini söyledi ya.
Harbi.
Şuraya bak.
Oha bak şuralar çok tehlikeli görünüyor. Serdar sen bir aşağı inip baksana. Koş.
Abi çok korkuyorum ya.
Hadi koş bak Serdar.
Buradan inerse zor çıkamaz.
Oğlum ama inmeli bak. Siren kafayı bulamayız yoksa.
Evet arkadaşlar şimdi abim iniyor siren kafaya bakmaya.
Arkadaşlar Serdar bakmaya korkuyor. Ben iniyorum.
Abi dikkat et.
Aa!
Burak şimdi düşten bak. Burak dikkat et Burak.
Kanka Allah'tan ayakkabı var ayağımda.
Abi dikkat et abi.
İyi ki ayakkabı giymişsin. Ya korkuyorum bak beyler. Dikkat edin.
Abi. Nerede bu ya?
Kanka dikkat et vallahi, baksana bir oralara.
Oğlum çok korkuyorum. Kanka ben nereden ineceğim?
Kanka şu sağ tarafa baksana, sağ tarafta olabilir.
Kanka ayakkabılarını batırma bence.
Abi dikkat et abi, düşme düşme düşme.
Kanka ayakkabıları batırma istiyorsan.
Kanka ayakkabıları çıkarayım mı?
Çıkar çıkar.
Ama bilmiyorum çok indim ya.
Çıkar oraya, at gitsin oraya ya. Ayakkabılar at gitsin oraya.
Atayım ayakkabıları.
At kanka. Kokuyor zaten.
At at.
Burak ayağın kokuyor Burak.
Kanka burası çok korkunç.
Abi nerede? Gördün mü bir şey?
Hayır.
Sazlıkların arasında olabilir ileride.
Burak sol tarafa gitsen orada olabilir bak, sol tarafa.
Nerede?
Sol tarafa git.
Tamam oraya gideceğim.
İn abi.
Kanka dikkat et bak. Allah'a emanet ölme ha.
Dikkat et dikkat et.
Kanka. Ne oldu?
Aa
O ne lan?
Ne oldu lan?
o neydi? Abi dikkat et.
Kanka dikkat et.
Bir şey mi var orada?
Burak dikkat et, dikkat et.
Lan nereye gitti çocuk?
Lan abinin sesi gitti İbo.
Burak.
Abim nerede?
Burak.
Ay bağırıyor, ne oldu?
Burak.
Abim nerede?
Burak. Ya.
Abim nerede İbo? İbo bir şey yap.
Oğlum nerede bu çocuk?
İbo bir şey yap İbo. İbo bir şey yap İbo. İbo yardım et abime İbo. İbo yardım et lütfen İbo.
Burak gitti gitti.
Kalk kalk yardım et.
Gitti gitti. Nerede o, nerede?
İbo yardım et İbo.
Burak. Burak.
İbo lütfen yardım et.
Oğlum nerede bu çocuk ya?